Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Küçük Korku Dükkanı'nda tekrar beraberiz. Daha önce Korku Dükkanı'nda biliyorsunuz bazı gizemli yerleri, bazı gizemli kazaları anlatmıştık size. Özet, özellikle bunlardan bir tanesi Dyatlov geçidi çok ilgi çekmişti ve hakkında bir sürü sorular sormuştunuz. Biz de sizi bilgilere yönlendirmiştik. Yine bir olaydan bahsedeceğiz. bin dokuz yüz otuzlarda olan bir olaydan bahsediyoruz. Kanada'da Alaska'ya yakın bir sınır köyünde olanlardan bahsetmek istiyorum size. Joe Labelle adında bir kürk tüccarı Kanada'da Angikuni diye bir köyden alışveriş yapıyor. bin dokuz yüz otuz yılına kadar yapabiliyor ancak bunu. Çünkü bin dokuz yüz otuz yılının bir Kasım ayında Labelle oraya tekrar gittiğinde kasabada hiç kimse olmadığını görüyor. Yaklaşık iki bin kişilik kasaba olduğu gibi bomboş. Ne hayvan var, ne insan var, ne bir ceset, ne bir kuş, hiçbir şey yok. Bütün göl kıyısındaki kasaba canlılarını kaybetmiş gibi duruyor. Labelle hemen oraya yakın kasabalardan bir tanesine hareket ederek Kanada polisine haber veriyor. Yaklaşık bir hafta süren bu haber verme sürecinden sonra oraya gelen grup e, büyük bir araştırmaya giriyorlar. İki hafta boyunca kasabada her şey araştırılıyor. Kasabada öyle bir durum var ki ateşin üzerinde yemekler duruyor fakat ateş sönmüş. Sağda solda silahlar ve tüfekler duruyor. Hiçbir şey çalınmamış. Kanolar yerlerinden kıpırdamamışlar. E, hayvanlardan çıkarılmış olan kürkler asılı olarak duruyor ve hiçbiri oradan alınmamış. Yani bir hırsızlık durumu yok. İnsanların hepsinin öldürülme durumu yok. Hatta şöyle bir şey oluyor. Kanada polisi kasabanın, yani köyün, Angikuni köyünün mezarlarını bile açıyor ve mezarlardan ceset çıkmıyor arkadaşlar. Sadece köye çok uzak bir yerde yedi tane kızak köpeğinin cesedini buluyorlar. O kadar. Başka hiçbir şey bulunmuyor. Bunun neden olduğunu Labelle hep araştırmaya çalışıyor. Civar köylere gidiyor. Orada sorular soruyor. İnsanlardan bilgi almaya çalışıyor. Fakat sadece bir tek şey öğreniyor. Kayıp, insanlar kayıp olmadan önce mavi bir ışık gökyüzünü aydınlatmış ve bunu çevredeki bütün köyler kilometrelerce uzaktan görmüşler. Bütün köyler o bölgede Angikuni köyünün olduğunu biliyormuş zaten. Ama gitmiş, gitmişler mi, gitmemişler mi, orayı araştırmışlar mı, araştırmamışlar mı bunu bilmiyoruz. Fakat Labelle hiçbir açıklama bulamıyor. Angikuni köyünün kaybı bugün hala açıklanabilmiş değil. Tıpkı Dyatlov pasajındaki gibi bir olay ama burada hiç ceset yok, hiç ispat da yok.
Burada bu sefer
Ne olduğunu bilebilecek hiçbir şey yok. Yani ortada geriye bir kanıt kalmış değil. İşte bu da Angikuni'nin hikayesiydi.